Arkadaşlar merhaba. Hedef Dedektör'den Taner ben. Arkadaşlar bugün sizlere Galena Alman malı Galena 4500 Pro Plus modeli 10 programlı altın, gümüş, boşluk, elmas, kaya kasası, para, dere yatağı ve sondajcı abiler için söylüyorum. Su bulmak isteyenler, define bulmak isteyenler suyu 400 metreden define amaçlı maksimum 20 metre derinlik alabilirsiniz. Bakın arkadaşlar, güçlendirilmiş mineral kalibrasyon ve çift antenli, çift 9 voltluk pille çalışıyor. Şu an Almanların yapmış olduğu en son versiyon Galena 4500 Pro Plus modeli 10 programlı Pro modeli 10 programlı. Bu ürünü hedefdedektör.com sitemizden kredi kartına peşin fiyatına 4 taksitli veya PTT ile gönderirim. Kutunun içine bakarsınız. Cihazın Türkçe kullanma kılavuzu, 2 sene servis garantili. Baktıktan sonra parasını verip alırsınız. Bakın arkadaşlar, çok kolay. Kullanım çok basit. On off düğmesini açıyoruz. Altın konumunu alıyoruz. Güçlendirilmiş anten sistemleri normal 9 voltluk pille çalışıyor. Araziye çıktığınız zaman şu şekilde tuttuğunuz zaman taramasını yapar. Altın neredeyse, gümüş neredeyse, boşluk veya su neredeyse sizin yönünü verir. Tam üzerine geldiğinde nokta atışı yapar. Bakın arkadaşlar, Almanların yapmış olduğu en son versiyonu profesyonel bir cihazdır. Peşin fiyatına kredi kartına 4 taksitli veyahut da PTT kargo ile gönderin, kutunun içine bakarsınız. 15.000 lira ödeme yaparsınız. Kargo masrafı her şey dahil 15.000 lira. Hedef Dedektör 46 senelik firma. Yerimiz yurdumuz değişmeyen adresimiz Yüksek Kaldırım Caddesi No 43 Karaköy İstanbul. Telefonlarımız 0212 245 44 84 0545 245 44 84. Taner Taşkın ben. Sabah 9 akşam 8 telefonlarım açık. Takıldığınız bir şey olsa da alo deyin. Buradan da yardımcı oluruz. Altın ve suyu defineyi bulmak isteyenler %100 araziye çıktığınız zaman yarı yolda kalmayacağınız Alman malı profesyonel bir cihazdır. Şimdilik iyi günler diliyorum.